İlgili grubun ismi Kaos İsyancıları. Genel bakış. S C P Vakfı bin dokuz yüz yirmi dört yılında yalnızca O beş Konseyi tarafından bilinen gizli bir görev gücü oluşturdu ve İsyancılar adını taktı. Takımın liderliği, operasyon ve kimliklerinin gizliliği ve O beş Konseyi'ne sadakatleriyle bilinen mobil görev gücü Alfa bir operatörlerinden oluşturuldu. Vakıftan haberdar olanların bildiği kadarıyla isyancılar birkaç anomali ve araştırma görevlisiyle beraber kaçarak ortadan kaybolan isyankar bir gruptu. Gerçekte ise isyancılar takımı görevleri gizlice etik olarak tartışmalı ve hoş karşılanmayacak şekilde tamamlarken vakfın itibarını temiz tutmak için O beş Konseyi tarafından kurulmuştu. Yaklaşık olarak yirmi dört yıl boyunca isyancılar grubu O beş Konseyi'nin amaçlarına ulaşmalarını sağladılar. bin dokuz yüz kırk sekizde yine konsey tarafından planlanmış rutin bir operasyonun parçası olarak takım vakıf muhafazasından birkaç S C P ve başarısız vakıf araştırmacılarını çeşitli güvenli yerlere taşıyacaktı. Fakat o gün isyancılar birçok planlanmamış yere daha baskın düzenleyerek bir sürü S C P ve birçok personelin hayatına mal oldu. Böylelikle vakfın en büyük yalanı gerçek olmuştu. Gizli ekip gerçekten de kontrolden çıkmıştı. Vakıf şimdi kendisini başka bir isimle adlandıran yeni bir tehditle karşı karşıya kalmıştı. Kaos İsyancıları. Konsey bu durum karşısında şaşkına dönmüştü. Mobil görev gücü Alfa bir operatörlerinin sahtekarlığı, hatta en ufak bir sadakatsizliği örneği daha önce hiç görülmemişti. Kaos İsyancılarının bu ihanetinin arkasındaki sebep hala bilinmiyor. İsyan eden operatörleri bulma, yakalanma ve suikast girişimleri başarısız oldu. Bu bilgilere erişim vakıf içinde sınırlandırıldı ve isyancılar bin dokuz yüz yirmi dörtte kontrolden çıkan takım olarak bilinmeye devam etti. Günümüzde Kaos İsyanı onu kuran vakıfla benzerlikler taşımaktadır. Hatta vakfa benzer bir şekilde rütbeleri bulunmaktadır. Delta Komutanlığı alt kademlere emirler veren gizemli bir birimdir. Gamma sınıfı araştırmacılar ve askeri komutanlar Delta Komutanlığı'nın emirlerini yerine getirerek gözetim yaparken Beta sınıfı personel isyancıların sahadaki çalışmalarını yürütür. Bunlardan bağımsız olarak Alfa sınıfı personeller en alt kademedir ve harcanabilir olarak görülür. İsyancılar askeri ve Ar-Ge olmak üzere iki bölüme ayrılır. Her iki bölümdeki hücreler bağımsız olarak çalışır ve diğer hücrenin eylemlerinden ve hedeflerinden habersizdir. Yeni katılan personellerin üstlerinden aldıkları talimatları sorgusuz sualsiz yerine getirmeleri beklenir. Üstlerindeki her eylem Delta Komutanlığı tarafından düzenlenen büyük bir planın parçasıdır. Onlara Statüko'nun anarşisine karşı büyük bir isyana katıldıkları söylenir. Vakfın kurduğu gerçekliğin tarihin en büyük yalanı olduğu, kendilerinin anomalileri kullanarak insanlığın her şeyin efendisi olduğu ütopik bir geleceği inşa edecekleri anlatılır. Fakat kimse Kaos İsyancılarının gerçekten ne istediğini bilmemektedir.